Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün bu videoda Python'a giriş derslerinin ilk videosu olan Python'un felsefesi ve Python'un nasıl ortaya çıktığını konuşacağız. Python felsefesine en son değineceğim, felsefe kısmına. Zaten bir kısa bir şey. Ya kısa bir şey. Hem linkleri de koyacağım, oradan da bakarsınız kaynaklara. Ondan sonra bu videoda bir de Python'un nasıl ortaya çıktığına bakacağız. Ama genel olarak şeylerden bahsetmeyeceğim. İşte Python'u Will Ransom çıkarmıştır, işte şu yılda çıktı falan filan. Bunları bahsetmeyeceğim. Genel olarak bahsedeceğim şeyler benim. Bu işte nasıl çıktı, neden çıktı, bu konular olacak. Şimdi ilk olarak Python nasıl çıktığına, nereden çıktığına bakalım. Ve neden çıktığına bakalım Python dilinin. Python Hollanda'nın Amsterdam şehrindeki CWI'da CIW diye bir yerde çıktı. Bir şirket, üniversite diyebiliriz. Orada bir tane şey var. ABC dili var. Programlaması veya uygulama da denilebilir. Bu ABC dilinde veya uygulamasında bu Will Ransom çalışıyordu. Burada bir yaklaşık 2 yıl çalıştı bu dil yapısında. Bu dilde çalışırken de yeni bir dil oluşturmanın bayağı bir faydasını, dil oluşturmanın eksik yönlerini, ABC dilinin eksik yönlerini ve artı yönlerini gördü. Hem de bu sayede yeni bir dil oluşturmada deneyim kazandı. Bu da ileride Python'u oluştururken çok işine yarayacak bir şey. Ondan sonra bu ABC dilindeki eksiklikleri falan gördü. Ve bu ABC dili bu aynı üniversitenin veya şirketin şeyinde kendi işletim sistemi var, Amoeba diye. Onun da linkini aşağıya koyarım. Bu işletim sistemi en son güncellemesini 1996'da aldı. Yani çok eski bir işletim sistemi. İşte o Amoeba işletim sisteminde şöyle bir şey olması gerekti. Hem de bu söylediğim şeyi CWA şey de istiyordu. Böyle bir şey olmasını. Bu şimdi o binadaki bütün bilgisayarlar bir bilgisayar tarafından kontrol edebilmesi. Bu ağ programlama, network programlama da gerektiriyor. Ve bunun için C ve ABC kullanılıyorlardı. Ve bu arada şunu söylemeyi unuttum. ABC programlama dili de şey için kullanılıyordu. Bu mesela Haskell, Pascal, bu diller çok karışık olduğu için onları kullanarak bu dili yaptılar daha kolay olsun diye.
İşte bu 1996'da en son güncelleme alan işletim sisteminde bu dediğim bütün ağların, ağ programlamanın bütün cihazların tek bir cihazdan kontrol edilmesi de ABC dilinde çok zorlu olduğu için bu Will Ransom dediğimiz adam bir Noel akşamı düşünüyor ne yapsam diye, canı çok sıkılıyor. Kendi o zaman da boş vakti olduğu için diyor ki ben yeni bir dil yapayım. Bu işleri daha kolaylaştıracak, daha basit bir dil. Bu dili yaparken de Python ismini de o zamanların ünlü bir şey sinemasından, eğlence filminden, sinemasından, tiyatrosundan oradan alıyor Python ismini de. Kısacası Python'un çıkış hikayesi böyle. Şimdi gelecek olursak Python'un felsefesine. Şimdi bu Python'a başlarken eğer Python'un felsefesini bilirseniz bu sizin çok işinize yarayacak bir şey. Nasıl işinize yarayacak bir şey? Çünkü zaten adamlar bu felsefenin yapılmasının amacı Python dilinin nasıl bir şey olduğuna, nelerde kullanıldığını bilmek, yapmak. Şimdi bu felsefesi biraz uzun. Ya çok uzun değil, bir 2-3 dakikada okusanız biter. 2-3 dakika değil aslında, 1 dakikada biter yani yavaş bile okusanız. Şimdi ben birkaç tanesini okuyacağım bu felsefenin. Zaten altına da koyacağım direkt linkini. Mesela diyor ki burada basit karmaşıktan daha iyidir. Bu şimdi birkaç tanesini okuyacağım içinden. Mesela kodun okunabilirliği önemlidir diyor Python felsefesinde. Düz iç içe olmaktan daha iyidir. Karmaşık karmaşıktan daha iyidir diyor mesela. Burada ne demek istemiş tam ben de anlamadım. Basit karmaşıktan daha iyidir demiş. Mesela şey demiş. Dikkatimi şu an daha yeni çekti. Hollandalı olmadığınız sürece bu yol ilk başta çok açık olmayabilir demiş. Sen hiç olmasan da iyidir diye şeyler var. Mesela pratiği saflığa gelmesine rağmen hatalar asla sessizce geçilmemelidir gibi şeyler var. Bunları okumanız, bilmeniz cidden çok iyi. Ve bu videoyu yaptığım şey nedense hiçbir Python eğitim kursunda çekilmemiş. Ve Python öğrenen kişiler genelde yazılıma yeni başlayan kişiler olduğu için direkt bu işin de bir felsefesinin olduğunu bilmeden öğrenmeleri açıkçası yanlış oluyor. Tek isteğim, daha bu kanal yeni kuruldu ve ilk videosu. İlk videosu yani Python'a giriş videosunun ilk videosu. Serisinin ilk videosu. Kanala abone olup videoyu bir beğenirseniz, bir destek çıkarsanız iyi olur. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.